Ne yarışması olacak? Öykü yarışması tabii. Hani öğretmen demişti ya, en iyi en iyi öyküyü yapan ödül kazanacaktı ya.
Ben yazmadım ya. Aklıma bir şey gelmedi.
Vallahi ben yazdım. On numarada beş yıldız oldu yani. Hem benimkilerin haberi yok. Sen çaktırma.
Bir de birinci oluyormuşsun Mehmetcan. Amma güzel olur ha.
Ya belki olurum kızım, sen nereden biliyorsun?
Mehmetcan.
Hadi sonra konuşuruz.
Ajan sen ne yapıyorsun burada?
Ödev çalıştım.
Oğlum bunu arıyorum iki saattir. Sen bu saatte ödev çalıştın ha?
Vallahi ne yapacağım başka?
İyi, aferin sana Kurt Ağa. Hadi hazırlan da gidelim. Üstünü bile değiştirmemişsin daha.
Çok mu lazım bu psikolog işi ya?
Oğlum aldık bir kere randevu işte. Gideceğiz mecburen hadi.
Baba nereden çıktı bu psikolog işi ya?
Ne biliyorsun oğlum? Belki iyi gelecek sana.
Yani psikoloğa gidince daha mı akıllı olacağım?
Ha belki. Akıllı olmak fena mı?
Ya ben öyle bir şey dedim mi? Ama siz annemle niye gitmiyorsunuz psikoloğa o zaman? Belki daha akıllı olurdunuz. Boşanmazdınız.
Çok konuşma.
Oo baba, baba olmak ne kadar kolay bir şeymiş ya. Zorlandığında hemen bir tane laf sıkıştırıyorsun. İş bitiyor hemen.
Allah Allah. Otur şuraya ya. Senin baban olmak kolay mı? Eşek sıpası. Alo.
Alo Ali. Mehmetcan yanındaysa versene, konferansa gireceğim.
Sinem. Mehmetcan yanımda. Ben çıkınca arayayım mı seni?
Ne çıkış, neredesiniz ki?
Şey, psikologtayız.
Psikolog mu?
Şey tavsiye etti ya, okuldan tavsiye ettiler. O yüzden geldik.
Ali?
Telaşlanacak bir şey yok Sinem.
Nasıl yok telaşlanacak bir şey? Durup durduk yerde okul niye psikoloğa yönlendirsin çocuğumu?
Ya ne demek durduk yere? Oğlan iki gün önce evden kaçtı. Kimsesizler yurduna sığındı ya. Sence durduk yere mi?
Tamam söylenme tamam. Çıkınca bak ara ama beni merakta bırakma, tamam mı? Ali duydun mu? Ya sen nasıl bir adamsın?
Sinem? Bir sorun mu var?
Yani bilmiyorum, galiba var.
Guys, we are starting now.
Başlıyor.
Gel.
Gökhan Bey.
Hoş geldiniz.
Ali Acar.
Ben de Gürkan. Buyurun. Hastalarımdan biri son anda randevusunu iptal etti. Tam da o esnada aradınız.
Vallahi kusura bakmayın. Yani böyle damdan düşer gibi oldu ama.
Aa, rica ederim. Olmaz öyle şey. Nedir oğlunuzun hikayesi?
Aslında klasik sorun. Biz karımla daha yeni boşandık.
Anlıyorum.
Sekreter olmak kolay galiba.
Niye öyle düşündün? E, o kadar da değil.
Evet, bir de canım bunun kurutması var.
Evet Mehmetcan. Gel bakalım.
Gelelim bakalım. Yani size sorunlarımı anlatırsam her şey düzelecek mi?
Hayır Mehmetcan. Sorun her neyse üstesinden gelecek olan sensin. Ben ancak sana yardımcı olabilirim.
Yardımcı.
Hı hı, evet.
Tamam, onu da anladık. O zaman konuşun annemle babamla, barışsınlar.
Üzgünüm. Yardımdan kastettiğim bu değil. Annenle babanın ilişkisine karışamam. Onları barıştırmak benim işim değil.
Ona karışamam, buna karışamam. O zaman ne işim var benim burada?
Bak Mehmetcan.
Hayır, benim anlamadığım şey şu. Benim annemle babam boşanıyor, ben buraya geliyorum. Bunda bir acayiplik yok mu?
Psikoloğa gitmek acayiplik değil ki. Hatta bazı durumlarda gitmemek acayiplik.
Onu diyorum işte, baştan gelselerdi boşanmazlardı.
Hiçbir şey için geç değildir.
Yani annemle babam yine bir evlenebilirler mi?
Evet, evet bu mümkün ama...
Yani benim buraya gelmem lazım değilmiş. Onların gelmesi gerekiyormuş.
Git bakalım. İlk vukuatında yine buradasın.
Baba?
Oğlum, ne oldu? Biraz erken çıkmadınız mı?
Buyurun, ben sizi baş başa bırakayım.
Buyurun Ali Bey. Buyurun.
Ah Mehmetcan ah. Gel bakalım.
Ha baba, sana söyledim bir faydası olmayacak diye.
Şimdi bana bak, gel buraya. Çok konuşma. Ajan, bak bu sefer bir şey demiyorum. Ama bir daha sefere bu işi ciddiye almanı istiyorum, tamam mı? Oğlum, sana bir faydası olmayacak olsa ben sana bu kadar ısrar eder miyim? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Duyamadım.
Anlaştık, daha ne diyeyim?
Tamam, bir şey deme. Hadi gidip bir yerlerde bir şey yiyelim.
Bence eve gitsek daha iyi.
Eve mi? Niye?
Öyle canım istedi, gel.
İyi, hadi hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.